İşsizlik hızla öne çıkıyor. Yani Türkiye ortalaması on yedi nokta sekiz gözüküyor. Türkiye ortalaması sekiz nokta sekiz sekiz nokta yedi civarında. Türkiye ortalamasının yaklaşık yüzde on bareminin üstünde bir işsizlik rakamları bizim en çok zorlayan, bugün hayatımızın içindeki kardeşlerimize, hemşerilerimize karşı hep beraber sorumluluğumuzun altını çizen en önemli gösterge. Bunun çözüm yollarında, çözüm yolları için temel paradigmalar var. Bunlardan bir tanesi ekonomik bileşenler ve istihdamın oluşturduğu sektörel bazda tarım sektörü bunun en önemli bileşeni. Sanayi bunun en önemli bileşeni ve hizmet sektörü. Başkanımızla beraber Yüksekova Sulama Projesi'ni inşallah ilk birinci dilimi bitmek üzere çalışıyorlar. İkinci dilimin ihalesinin yapılması için de biz hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de bakanlığımızla gerekli görüşmeleri devam ediyoruz. Bölgesi iki bin on altı yılında tüzel kişilik kazanıp ilan edilmiş ama bugüne kadar e, uygulamaya geçme fırsatını bulamamış. Çok şükür bu sene, geçen sene Aralık ayı itibariyle ihalesi yapıldı. Mart ayı itibariyle yüklenici firma sahada hızlı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. E, bir yıllık, önümüzdeki bir yıllık zaman dilimi içinde inşallah e, buranın, yani bu yıl sonrasındaki önümüzdeki yaz sonuna kadar altyapısının hemen hemen bitmesi gündemde. Bu organize sanayi bölgeleri, sanayi alanları, altyapılar, buralardaki teşviklerle özel girişimcinin ve müteşebbisin önünü açarak onların zorluklarını bir sanayi üretiminin yapılabilmesi için gerekli altyapıyı sağlayarak onlara yer tahsisleri, neredeyse bedelsiz bir şekilde yer tahsisleri ve bunların bu alanda yapacakları üretime de teşviklerle girdi maliyetlerinin, iş gücü maliyetlerinin ucuzlatılması şeklinde teşvik edici bir role, düzenleyici bir role evriliyor. Yani bunu net olarak ifade etmek lazım. Burada yapılması gereken siz değerli müteşebbislerin, girişimcilerin önünü açarak onların yapmayı niyet ettikleri, niyet ettikleri alanlarda yatırımlarını kolaylaştırarak bu alanda bir istihdam sanayileşme hamlesini yapmak. Bu birçok şehirde başarıyla uygulanıyor. Yani bir Kayseri'den tutun Bursa'ya kadar, Gaziantep'ten tutun İstanbul'a kadar, Kocaeli'ye kadar, Adana'ya kadar ülkemizin birçok şehri artık bu modelle. Ben Uşaklıyım. Uşak'ta beş tane organize sanayi bölgesi var. Binlerce insan istihdam ediliyor. Bugün organize sanayi bölgelerinde ciddi iş gücü açıkları da kendini gösteriyor. Yani işsizlik konusu bu anlamda e, o şehrin gündeminin dışına çıkıyor. Dolayısıyla O S B mantığı bu işin çözüm noktasındaki en temel paradigma. İlimizde de çok şükür Yüksekova'mızdan başlayarak ilk organize sanayi bölgemizin tüzel kişiliği kazandı. Yatırıma alındı. Altyapısıyla beraber parselasyonu, elektrik altyapısı, doğalgaz altyapısı, e, içme suyu altyapısı, arıtma tesisleri gibi birçok alan e, toplulaşmanın getirdiği ölçek ekonomisinden faydalanacak şekilde sağlanıyor. Geriye ne kaldı? Geriye kalan şey şu: yatırımcıya ihtiyacımız var.
Siz değerli müteşebbislere ihtiyacımız var. Hem yerelden, Yüksekova'mızdan, Hakkari'mizden, hem de ülke dışında, yani ülkemizin diğer alanlarından, diğer şehirlerinden yatırımcılarının şehrimize gelip yatırım yapmasına ihtiyaç var.